Evet Hasan, okulu dereceyle güzel bir şekilde bitirdin. Bazen diyor musun ki babam iyi ki Almanya'ya göç etmiş, iyi ki Almanya'da doğdum ve de Almanya'da eğitim gördüm diye.
Tabii ki Almanya'da doğmamın iyi yanlarından bir tanesi iyi bir eğitim almaktı. Ama biz Türklerin bir lafı vardır. Kuşu altın kafese koymuşlar, yine de vatanım demiş. İnsanın kendi ana vatanı gibi yok maalesef ki.
Tabii ki insanlar kendi ana vatanını ister ama Türkiye'de de olsaydın bu Almanya'da aldığın eğitimi alamayacaktın.
Yani bildiklerimin bazılarını Almanlardan öğrendim.
Bazılarını derken Almanya'da eğitim görüp başka kimden ne öğrenebilirsin ki?
Babamdan, babamdan çok şey öğrendim.
Babanın bildiğim kadarıyla eğitimi sadece okuma yazmayla sınırlı.
Aynen, o okuma yazmayı bilmesi bile daha sonra başka şeyler öğrenip bana aktarması için yeterli oldu.
Ha, ne saçma şey. Baban kimden ne öğrenip sana aktarmış olabilir ki? Çok anlamsız. Kimden ne öğrendi söylesene.
Gücü Alper Tunga'dan, cesareti Metehan'dan, intikamı Atilla'dan, destanı Bilge Kağan'dan, umudu Kürşat'tan, inancı Alparslan'dan, kararlılığı Fatih Sultan Mehmet'ten, mücadeleyi Atatürk'ten öğrendi.